Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Regaib Kandili Mübarek olsun. Bugün inşallah biiznillah bismi UHVED Dernek.
Selamünaleyküm sevgili UHVED Derneği takipçimiz, bağışçımız. Afrika'dan sizlere selam olsun inşallah. Sizlerin burada hayırlarınızı, bağışlarınızı ulaştırmaya, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gidermeye devam ediyoruz. Bugün inşallah Mahmut Osman Altlı, Osman Boyacı, Ahsen Boyacı, Süleyman Boyacı, Leyla Boyacı, Bekir Boyacı, Zeynep Nur Boyacı, Kadir Öztürk, Liva Sude Boyacı, Birsel Öztürk, Gül Su Kuyusu'nun burada açılışını yapacağız. Ve sondaj işlemini burada yapılmıştı, görmüştünüz. Şimdi de kuyumuz hazır hale geldi. Buradaki yavrularımızın size ihtiyaçlarını gideriyorsunuz. Ve buradaki yavrularımıza sizler sahip çıkıyorsunuz. Kilometrelerce ötelerde Müslüman kardeşlerimizin ihtiyaçlarını düşündünüz. Rabbim de sizlerin tüm ihtiyaçlarınızı karşılasın inşallah. Rabbim sizlerin imtihanlarınızı kolaylık eylesin. Merden amel muhtaç eylemesin. Buradan akacak damlalar adedince Rabbim amel defterlerinize kat kat yazsın inşallah. Merhume merhumelerin kabirlerini geniş eylesin, nur eylesin, cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Hangi Müslüman susuz bir Müslümanın susuzluğunu giderirse Rabbim cennette en güzel, en kokulu içeceğini içirir inşallah. Rabbim de sizlere ve hepimize içirsin. Buradaki aileler bu su kuyusu açılmadan önce özellikle annelerimiz kilometrelerce ötelerden veya yağmurda böyle kocaman bir şekilde biriken çamurlu sulardan bidonlarını doldurup başlarının üstünde, sıcağını altında o kızgın kumun, toprağın üstünde yürüyerek evlerine götürüyorlardı ve çocuklarına içiriyorlardı. Evdeki ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Ama Gül Su Kuyusu'ndan sonra buradan akacak o tertemiz buz gibi suyla buradaki yavrularımız rahat bir şekilde sularını içebilecekler, rahat bir şekilde oyunlarını oynayabilecekler ve annelerimiz gönül rahatlığıyla evlatlarını rahatlıkla bakabilecekler, ihtiyaçlarını karşılayabilecekler. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun inşallah. Görüyorsunuz ki ne gibi insanların ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz ve bunların nasıl yüzlerini güldürüyorsunuz. Hepimiz de sizler de şahit oluyorsunuz. Sizler buradaki ihtiyaç sahibi insanların dualarını alıyorsunuz ve onların gönüllerini fethediyorsunuz. Rabbim de sizlerin gönüllerinizi geniş eylesin. Gönüllerinizi ferah eylesin inşallah. Hep birlikte bu su kuyusunun açılışını yapalım ve ardından da buradaki köy halkına hediye edelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya Allah, bismillah. Maşallah, maşallah. Oy. Şu suyun soğukluğuna bakın ya. Sanki Antarktika'dan gelmiş buz gibi su bizlere ulaşmış. Rabbime hamdü senalar olsun, şükürler olsun ya. Şu suyun temizliğine bakın, berraklığına bakın ya. Tertemiz su akıyor. Rabbim gül su kuyusu hayrını yaptıranlardan razı olsun inşallah. Bu vesile olanlardan razı olsun. Buradaki insanların öyle bir ihtiyacını giderdiniz ki en çok ihtiyaç duyduğu şey buraya suydu ve onların susuzluğunu giderdiniz. Onların gönüllerini fethettiniz, kalplerini okşadınız, yüzlerini güldürdünüz. Rabbim de sizin yüzünüzü her daim güldürsün inşallah. Maşallah maşallah. Sizlerin ellerinden içiriyormuş gibi içiriyorum. Rabbim kabul buyursun inşallah. Oy kana kana içiyor bir de, kana kana içiyor. Oğlum sen kana kana mı içiyorsun? Ha? Kana kana mı içiyorsun sen? Ha? Bu ne kadar susamış. Oy ne kadar susamış. Oy oy oy. Şunun gülüşüne bak, şunun tatlılığına bak. Ne kadar tatlısın ya. Maşallah maşallah. <laughs> Şükran Türkiye. Şükran UHVED. Sellimü. Afrika'dan sizlere selam olsun inşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.